Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi şu an yapı kapışmaları yapıyoruz, yanımızda Mustafa var. Merhaba arkadaşlar. Hadi pasta ne çıkacak? Skibidi tuvalet. Uy, geç yerine geçiyorum lan, ne artistik yapıyorsun? Arkadaşlar skibidi tuvalet yapacağız. Güzel güzel yapacağım. Daha daha güzel. En güzelini ben yapacağım valla. Hadi tamam. Beni rüyanda yenersin. Görmüşüz. Kimi hep kaybediyor. Kaybeden sensin, ben değil. Mustafa. Ben de değilim arkadaşlar. Şimdi bu kadar yeter mi dersek bakacağız şimdi. Lan domuz neye şey arıyorsun ya orada? Durun arkadaşlar, buraya kıralım arkadaşlar. Şimdi diğer köşesinde hızlı hızlı yapalım. Çok güzel yapacağım. Tamam. Arkadaşlar burayı da bitirelim. Hızlı buraya yapalım. Sonra bitsin. Ben bir yeni Mustafa bebek gibi ağlayacak valla. Bu doğru, bebek gibi ağlayacak. Yok, ağlamayacağım. Evet evet ağlamayacağım. Sadece bebekler ağlar yani sen bebeksin. Arkadaşlar bir de hızlı yapıyorum. Çok hızlı yapıyorum. Hızlıyım, hızlı. Çok güzel hızlı yapıyorum. Yetenek hızlı. Minecraft'ta yeteneğim var. Tamam. Şimdi bir, iki, üç. Bakalım. Bir, beş, dom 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 yes. Tam. Bir blok daha da gireceğim.
Çok güzel oldu. Şimdi onun kafasını yapacağız. Tamam. Çekelim birazcık daha da. Mustafa yenileceksin. Ee, sen yenileceksin. Görürüz lan. Yuh. Tamam. Bir tane daha da düşünüyorum yapayım mı? Ama belki yapmam. Belki yaparım. O onu bilmem, belki yapmam. Tamam. Şu kellesi ne kadar uzun oldu. Ne dedin? Dedim kellesi çok uzun oldu. Arkadaşlar vallahi kellesi uzun oldu. Bu kadar yeter. Şimdi ona birazcık saç ekleyelim. Tamam. Şimdi buna saç, saç ekleyeceğiz. Lan ne oldu? Tamam. Pırr dom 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 es. S S S S S. Güzel söyledim arkadaşlar. Vallahi değil mi? Arkadaşlar ama arkadaşlar şimdi bunun gözünü bir ekleyelim. Tamam. Tam bunun gözünü de ekledik şimdi. Buna böyle biraz. Bir de buna saçını böyle olsun, birazcık yukarı çıksın. Lan bu neye benzedi? Tövbe tövbe. Bitti mi seninki? Ne bitmesi lan? Henüz bitirmedim. Bir de güvenli olacak. Ya of ya. Bana ne? Arkadaşlar like atın. Tamam. Lav lav.
Tamam. Arkadaşlar. Lav hadi. Lav nerede? Burada. Tamam. Şimdi buraya gelene kadar. Uy. Güzel oldu. Tamam. Şimdi bakalım. Tam güzel oldu. Sadece burasını yapmamışım. Burasını bitireyim. Bitireceğim zaten. Çok az kaldı. Şimdi bunun yerine su. Su lazım. Tuvalet su olmadan olmaz. Hani bir yukarı çıkayım en azından. Tamam. Tamam. Şimdi bir daha gitmek için bunu kullanalım. Şimdi şimdi. Tamam. Bu kadar oldu. Şimdi buradan buraya kadar gitti. Tamam. Buraya kadar gitti arkadaşlar. Çok az kaldı bitmesine valla. En güzel bizimki yer oldu. Biz gibi tuvaleti bitirdik. Şimdi ordusunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi ordusunu yapacağız. Tamam. Bu onun ordusu. Lan ordusu diyoruz da olmadı tam. Bu onun ordusu. Tamam. Şimdi bir tane daha da böyle çekelim. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bir çekelim bunu da. Dur bir bakayım. Oldu tamam. Güzel oldu. Son bir tane. Bunu da yapalım. Bitireceğiz. Yes ve bitireceğiz. Tamam. Şimdi bunu böyle brr, dom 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 yes. Tamam. Olmadı, dur. Burayı kır kır. Burasını yapmayacaktık.
Tam bir şey olmaz işte, yaptık. Tamam. Bitti işte. Brrr, bir dom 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 nice. Skip tuvaletimiz. Ama bir daha da güvenli olması için duvar ben buraya ekleyeceğim. Tamam. Duvar. Tamam. Duvar. Tamam arkadaşlar. Duvarda bitirelim. Bitsin artık. Seninki bitti mi Mustafa? Bitecek. Çok az kaldı. Tamam lan. Arkadaşlar son duvarları da yapalım. Duvarı çektik de. Şimdi ne yapalım? Böyle duvar mı çekelim? Çok az dakika kaldı diye. Benimki bitti. Bekle lan beni. Benimki bitmedi hala ama bitecek birkaç dakika sonra. Bunu bilmen lazım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bakalım. Hadi son bloklar. Hadi. Bitti mi? Bitmemiş. Bitti mi? Bitmemiş. Bitti. Bitmemiş. Tamam. Ama bit artık. Sıkıldım senden. Tamam. Tamam. Son. Duvarı çekiyoruz. Duvar. Yeter. Bitti. Tamam ya. Arkadaşlar Mustafa'nın yanına gidelim. Bu ne lan Mustafa? Nasıl olmuş? Gel de benimkini gör. What? Wow. Ben yendim.